Birisi ihtiyacı olan bir kıza yardım edebilir mi lütfen? Hadi ama aç gözlü olma. Sahip olduğun her şeyi bize ver. Lü- lütfen beni incitmeyin. Bunu düşüneceğiz elbette. Bu yüzden uslu dursan senin için iyi olur. Sahip olduğum her şey burada. Hadi gidelim buradan balkabağım. Polis! Geldim. Sorun ne acaba? Ha? Bir soygun gerçekleşiyor ha? Ben varken olmaz. Bugün harika bir alışveriş yaptık. Harika iş çıkardın balkabağım. Polisler geldi. Hapse geri dönülemez. Kıpırdamayın. Tamam kızım. Açıklamak için zaman yok. Polislerden saklanmamıza yardım et. Evet, acele et. Ah, nereye kaçtılar? Hey küçük kız, etrafta hiç suçlu gördün mü? Hiçbir yerde kötü adam yok efendim. Peki bunlar ne? Ben sadece burayı temizliyorum. Hmm, öyle mi? Temizlik gerçekten önemli, biliyorsunuz. Evet efendim, ben de yardım etmek için buradayım. Şu çöplere bir bakın. O zaman sen de kaytarmamalısın kızım. Başardık. Woohoo! Orada gerçekten paçamızı kurtardın. Evet, bu çok komikti. Hey, neden ekibimize katılmıyorsun? Çok eğlenceli olacak. Bir, birlikte bir aile olabilir miyiz? Kulağa hoş geliyor. Peki var mısın? Tabii ki anneciğim. O zaman eve dönelim millet. Bir şey unutmuyor musun balkabağım? Aa doğru. İşte gidiyoruz. Evine hoş geldin Christy. Burası sizin kötü eviniz mi? Evet, küçük sığınağımız. Rahatına bak. Vay canına. Burası çok havalı. Şimdi odanı görmek ister misin? Benim kendi odam mı? Tabii ki. Bunu duydun mu Harley? Çocuk tehlikede olabilir. Sorun ne Christy? Bakın ne kadar tatlılar anne. Aa, onları çok seviyorum. Aa, sadece oynuyordun. Evet, çok eğleniyorum. Pekala, keyfine bak. Şimdi neyin peşindesin? Yakalandığımızı sandım. Aa, çok paranoyaksın. Sadece Christy oyun oynuyormuş. Aa, bu kesinlikle çok yorucuydu. Herkese iyi geceler. Tatlı rüyalar tatlım. İyi uykular. Aa, ne, neler oluyor? Aa, babacığım, korkuyorum. Endişelenme Christy. Hadi saklanalım millet. Evimde biri var memur bey. Hemen dışarı çıkın sizi serseriler. Görüyorsunuz memur bey. Burayı kendi evimize karıştırdık. Kirli ayakkabılarınızı halımdan çekin ve evimden çıkın.
Yoksa sizi tutuklarım. Çok kabasınız. Hiç kibar değil. Burayı hemen terk edin. Olamaz. Beni takip edin kızlar. Acele edin. Ah, gidiyoruz. Sakın bir daha geri dönmeyin. Evet, süper kötüler asla pes etmez. Aa, artık evsiz miyiz? Ah, ağlama tatlım. Bu zorluklar birlikte aşılır. Bir şey düşüneceğim millet. Bu kutular gayet iyi olacak sanırım. <laughs> Bununla uğraşma evlat. Sadece gerçek evimize geri döneceğiz. Gerçek ev mi? İyi bir kötü adamın her zaman bir yedek planı vardır. Hadi gidelim. İşte geldik. Burayı çok seveceksin. İşte odan. Burada yaşıyor olacağız, he? Ne oldu? Beğenmedin mi? Burası sadece çok, çok havalı. Evine hoş geldin Christy. Bu sefer gerçek. Yaşasın! Hadi oynayalım. Küçük kızımız tıpkı babası gibi davranıyor. Pekala. Bu banka kendi kendini soymayacak. İşe koyulma zamanı. Planımız kesinlikle mükemmel. Hazır mısın? Hadi bunu yapalım. Anne, oynayabilir miyiz? Şu anda gerçekten yapamayız Christy. Üzgünüm tatlım. Yapacak işlerimiz var. Ama yakında oynayabileceğin bir sürü oyuncağın olacak. Bir sürü. Ama şimdi oynamak istiyorum. Pekala, gitmeliyiz. Sopan biraz aksiyon için can atıyor. Bu iyi olacak. Sizinle gelebilir miyim? Bugün olmaz Christy. Evet, bu iş tehlikeli olacak. Ama biz bir aileyiz. Birbirimize bağlı kalmalıyız. Bizi evde bekle tatlım. Ve yabancılara kapıyı açma. Küçük kızımız çok cesur, değil mi? Ebeveynleri de çok cesur. Şimdi gidip o bankayı soyalım. İşte bu daha iyi. Ve ben de eşlik edeceğim. Tamam mı? Pekala. Taşıma zamanımız geldi. Evet, hadi paramızı alalım. Ya paran ya da hayatın. Hadi seç bakalım. Ta- tabii ki hayatım. Tüm para kasada. Akıllıca bir seçim dostum. Neredeyse oldu. Aa, bu kolaydı. İyi iş çıkardın Harley. Selam. Beni özlediniz mi? K- Christy, burada ne yapıyorsun? Yalnız kalmak istemedim. Peki şimdi oynayabilir miyiz? Aa, ya yardım edin. Hadi gidelim buradan. Pe- peki ya ben? Kıpırdamayın. Polis. He? Soyguncular nerede? Sadece burada oynuyordum. İnanın bana. Buraya gel bakalım. Seni tutukluyoruz. Suçların hepsi hak ettiklerini alacak.
Ben varken buradan kaçış yok. Bir banka soyguncusunu yakaladık. Ha? O sadece bir çocuk. Şimdi burada otur ve ne yaptığını düşün. Annem nerede? Ve babam? Sanırım seni geride bıraktılar. Pudingim, hmm. neredesin? Ah, kaçmayı başardık. Ama polisler Christy'mizi aldı. Onu kurtaracağız. Ah, ah evet. Onu hemen kurtaracağız. Sen bir dahisin Pudingim. Şimdi acele edelim. Onun gibi bir çocuğun banka soyması, anne ve babası ne tür insanlar olabilir? Anne, lütfen çıkarın beni buradan. Aa, ki, kim var orada? Tabii ki biz.
Oh.
Hazır mısın tatlım? Yaşasın. Benim için geri döndünüz. Seni asla geride bırakmayız. Şimdi kaçalım. Sanırım artık suçluyum. Tebrikler Christy. Bugün çok cesurdun tatlım. Bizi bekle anne. Pinky, uyanma zamanı. Odadaki şu dağınıklığa bak. Pekala. Kahvaltı yapmadan önce bunu temizlemen gerekecek. Temizlik mi? Bu çok sıkıcı. İstemiyorum. Aa Pinky, sen akıllanmıyorsun. Senin için her şeyi ben mi yapmak zorundayım? Aa, günaydın bana. Biraz eğlenmeye hazırım. Ama önce görünüşümle ilgilenmem gerek. Güne başlamanın daha iyi bir yolu var mı? Ve herhangi bir temizlik yapmaya da gerek yok. Vay canına. Bu yeni bir oyuncak mı? Bekle. Ne kadar? Baba! Bu sözleşmeyi mümkün olan en kısa sürede imzalamamız gerekiyor. Üzgünüm Pinky. Baban şu anda çok meşgul. Ama bu oyuncağı istiyorum. İstediğin her şeye sahip olabilirsin. Teşekkürler baba. Harikasın. Tatlım, markete gitmemiz gerekiyor. Kızımızın yeni bir oyuncağa ihtiyacı var. Yine mi? Odasını temizleyene kadar oyuncak yok. O kadar katı olmaya gerek yok. Ama anne! Aa Pinky, bunu yapmaya devam edemeyiz. Yakında döneceğiz tatlım. Şuradaki oyuncağa ihtiyacım var.
Wow.
Aa, ve buna da. Hmm, aslında tüm stoğu alacağız. Pinky, anlaşmamız böyle değildi. Onları çok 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 istiyorum. Ah, sanırım sorun değil tatlım. Madem seni mutlu ediyor, hepsini alacağız. Teşekkürler baba.
Yay.
En iyi müşterilerimizi ağırlamaktan her zaman mutluyuz. Baba, buraya da girmeliyiz. En iyi ruj markalarına sahipler. Hmm, güzel.
Bunu alacağız. Almaz mıyız baba? Tabii ki alırız tatlım. Dikkat et baba. Eşyaları düşürme. Mutlu musun küçük kızım? Çok mutluyum. Bugünün alışveriş çılgınlığı harikaydı. Bunu her gün yapmalıyız. Oldukça yorucu olduğunu söylemeliyim. Akşam yemeği hazır. Keyfinize bakın. Woohoo! Tüm bu oyuncaklara bir bakın. Bundan sonra benim odamda yaşayacaksınız. Hoş geldiniz millet. Mükemmel. Şimdi makyaja bir bakalım. Zengin olmak kesinlikle eğlenceli.
Oh.
Pekala. Sanırım artık uyuyorlar. Bir şaka için mükemmel bir zaman. Kim arada bir fazladan uyumak istemez ki? Ayrıca okul zaten sıkıcı. Yani bir dahi miyim neyim? Kesinlikle öyleyim. Ah tatlım, uyuyakalmışız. Aa, ama alarmı kurduğuma inanıyorum. Pinky, uyan. Bugün okul var. Aa, okula gitmeyi çok isterdim. Ama sanki biraz hasta mıyım? Ah, zavallı kızım. Doktor çağıracağım. Bebeğimin yardıma ihtiyacı var. Pekala. Hasta nerede? İşte doktor. Pinky'miz çok hasta. Bir bakalım. Bu sahip olduğumuz en güçlü ilacı gerektiriyor. Ne, ne ilacı? Mümkün değil. Aa, sanırım kendimi daha iyi hissediyorum. Ne mucize ama. Peki, o zaman acele et ve okula git. Tabii ki anneciğim. Okulu çok seviyorum. Teşekkürler doktor. Hayal kurmaya devam et anne. Okuldan nefret ediyorum. Bugün çok eğleneceğim.
Oh.
Şampiyon olacağım gibi görünüyor. Woohoo! Bu yeni bir rekor. Selam Pinky. Aileni yine mi kandırdın? Kesinlikle kandırdım Christy. Çok saflar. İşte hamburgerleriniz kızlar. Harika. Teşekkürler. Pekala Christy. Hadi bunu yapalım. Bugün beni yenemeyeceksin. Derse katılmak zaten inekler içindir. Biraz daha şeker istiyoruz lütfen.
Ah.
Keyfinize bakın çocuklar. Ne? Pinky yine mi yok? Bu artık çok fazla. Bayan Johnson, burada bir sorunumuz var. Kızınız Pinky yine derse asıyor. Yine mi? Bununla ben ilgileneceğim Tyler Bey. Pinky, konuşmamız gerek.
Bugün okula asmışsın. Yine. Neden okula gitmem gerekiyor ki? Ailemiz zengin. Böyle düşünmene izin veremem Pinky. Bundan böyle hiç para almayacaksın. Ama bu haksızlık. Notların yükselene kadar o altın kartı geri alamayacaksın. Pekala Pinky. Babam ve ben tatile gidiyoruz. Biz yokken usludur. Bye bye. İnanın bana, sizsiz sıkılmıyorum. Pekala. Önce nasıl eğlenmeliyiz? Hadi paramızı sayalım. Teşekkürler anne. Teşekkürler baba. Çok cömertsiniz. Sanırım bu yeterli olmalı. Christy, bir parti veriyoruz. Burada olmak çok güzel kanka. Pizza sipariş eden var mı? Vay canına. Bütün bunları bitiremeyiz. Kesinlikle yapabiliriz. Senden daha fazla yiyeceğime bahse girmek ister misin? Biletleriniz lütfen. Tabii ki. Buyurun. Ah, sonunda sahilde rahatlamamız için sabırsızlanıyorum tatlım. Neredeyse geldik aşkım. Biniş sırası first class yolcularında. Bu biziz tatlım. Acele edelim. Görünüşe göre burada bir sorun var. Siz efendim, bu kabul edilemez. Uçağa makas sokmaya izin yok. Kuralları çiğniyorsunuz. Çok üzgünüm. Benim hatam. Şimdi gel tatlım. Geç kalmayalım. Selamlar değerli yolcular. Ah, burası muhteşem. Çok rahat ve dinlendirici. Uçuşunuzun tadını çıkarın bayanlar ve baylar. Her şey için bilet istiyorum. İyi eğlenceler genç hanım. Su parkı. Ben geliyorum. Buradayım Christy. Peki, bugün ne yapacağımızı biliyor musunuz? Çok eğleneceğiz. En lezzetli şeylerinizden birer tane lütfen. Teşekkürler. Hmm, işte eğlenmenin doğru yolu bu. Bugün harika bir gündü. Alo, ben Pinky. Nasıl yani? Ne kazası? Anne, baba. İyi misiniz? Onların nesi var doktor? Korkarım işler kötü görünüyor Pinky. Ailen komada. Ne, ne zaman uyanacaklar? Korkarım bilemiyoruz. Asla uyanamayabilirler bile. Anne, baba, sizi çok özledim. Siz harika ebeveynlerdiniz. Ve ben yine de size değer vermiyordum. Görünüşe göre para tamamen bitmiş. Acaba ailem parayı nereden buluyordu? Pekala, bir fikrim var. Elveda, siz harika arkadaşlardınız. Bu büyük satışın açıldığını ilan ediyorum. En pahalı oyuncaklar yarı fiyatına ya da daha ucuza. Al bakalım. Sadece kırma. Güvende tut. Duydun mu?
Yes! Yes!
Ve sana gelince en iyisini alıyorsun. Çok şanslısın. Alışveriş için teşekkürler. Vay canına. İlk maaş. Genç hanım, özel çorbayı denemelisiniz. Tabii ki. Of, of, su, su. Size hizmet etmekten her zaman mutluluk duyarım genç hanım. Bir dönüşüm istiyorum. Tabii ki. Hadi saçını keserek başlayalım. Ah, ve onu boyayacağız. Neden olmasın? Ee, beğendin mi? Vay canına. Muhteşem görünüyorum. Güzellik her masrafa değebilir galiba. Seni burada saklayacağım. Sadece bekle. Bu kim olabilir? Pinky Hanım, lütfen açın. Neler oluyor? Vergilerinizi en son ne zaman beyan ettiniz Pinky Hanım? E, hiç. Tam da düşündüğümüz gibi evinize el konulabilir anlamına geliyor. Hayır, bunu yapmanıza izin vermiyorum. Mahkeme kararına karşı gelemezsiniz. Burayı çok özleyeceğim. Pinky, şef olmak sadece bir iş değil. Aynı zamanda bir tutkudur. Müşteriler aç. Hadi git ve onlar için lezzetli hamburgerler pişir. Harika bir iş çıkaracağım efendim. Ne de olsa hamburger benim de en sevdiğim yemek. Hey, bu aslında oldukça basit. Ve şimdi hadi onları pişirelim. O kadar kolay ki neredeyse şüpheli. Woohoo! Bu benim en sevdiğim şarkı. Hadi ortalığı yıkalım. Demek istediğim bu değildi. Bu bir yangın mı? Yardım edin! Pinky, ne yaptın sen? Neredeyse mutfağı yakıyordun. Kovuldun. Bunu yapmak istememiştim efendim. Ah, eşyalarını unutma. Merhaba Adam Bey. İlk iş günü için geldim. Pekala Pinky. Hadi başlayalım. Bugün bir sürü hasta var. Kimden başlıyoruz? Devam et ve ufaklıklarla ilgilen. Merhaba küçük dostlar. Şimdi kim aç? Afiyet olsun sizi tüylü küçük şeyler. Çok tatlısınız. Ama ay, berbat kokuyorsunuz. Hepiniz çok pissiniz. Burayı temizlemenin zamanı geldi. Sonuçta doktor bana burayı temiz tutmam gerektiğini söyledi. Dostum, çok yorucu. Sadece bir saniyeliğine gözlerimi kapatacağım. Pinky, neredesin? Hastalar bekliyor. Bunu görüyor olamam. Pinky, mesai saatlerinde uyuyamazsın. Kovuldun genç hanım. Ama istemeden oldu doktor bey.
Güle güle Pinky. Bu işi de kaybetmeyi göze alamam. Kendine bir bak. Tam bir ezik. Acele et ve burayı temizle. En azından annem ve babam beni böyle görmüyorlar. Sorun ne küçük kız? Ev kayboldu. Hepsi saçma sapan vergiler yüzünden. Bu böyle olmaz. Benimle eve geliyorsun. Teşekkürler. Çok naziksiniz. Şimdi sana etrafı göstereceğim tatlım. Burası çok rahat. Kendini evinde hisset tatlım. Üzerini de değiştirmelisin. Yeni kardeşin Adam'a merhaba de. Onu uyutmama yardım eder misin? Çok isterim. Hadi küçük dostum. Pijamalarını giy ve yatağa git. Tatlı rüyalar. Yaptım anne. Aferin Pinky. Hadi şunları temizleyelim. Hı? Artık kendini kötü hissetmene gerek yok. Artık yeni bir ailen var.